Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün ayet hadislerimizde e, Ahkâf suresindeki on üçüncü ayeti ile Müslim'de geçen bir hadisten bahsedeceğiz inşallah. Ee, Yüce Rabbimizin ayeti kerimede buyurduğunu önce Arapçasını okuyup sonra mealini okuyarak inşallah sizlere açıklamaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû felâ khâfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Sadakallâhul azîm. Yüce Rabbimiz Ahkâf suresinin on üçüncü ayetinde şöyle buyuruyor. Rabbimiz Allah'tır diyen, sonra da devamlı bu söze uygun yaşayanlara ne bir korku vardır ne de onlar üzüntü çekeceklerdir. Yani şu, bir kişi Rabbim Allah'tır sözünü söyleyip ve Yüce Rabbimizin bize emretmiş olduğu kulluk görevlerimizi yaptığımız zaman işte bizlerin bu sözle yaşarsak, bu düsturda olursak bizler için bir korku yoktur. Ne de üzüntü çekeceğiz. Yani şu üzüntü çekmekten kasıt şu, yani öldüğümüz zaman, mahşer meydanına geldiğimiz zaman bizim alnımız açık, gönlümüz pak bir şekilde Yüce Rabbimizin huzuruna varabiliriz. Yani bunu anlatmak istiyor. Hadis-i şerifte ise An Aişete enne Rasulullahi süile eyyül ameli ehabun ilallahi kâle edvemuhu ve in kalle. Ee, Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Allah katında en sevimli ameller hangisidir diye sorulduğu zaman Peygamber Efendimiz şöyle cevap vermiş. Az bile olsa, yani az da olsa devamlı olarak yapılanıdır diye buyurmuştur. Ee, yani şu, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ibadetlerinizi yapın, güzel bir şekilde yapın. Ha, az bile yapsanız ama devamlı olarak bunu yapın. Yani buradaki azdan kasıt yani şu, devamlı olarak yapın ibadet. Yani mesela nedir? Namazlarını zaten bunu kılmak zorundayız. Ayrıyetten mesela bir salih iş işliyorsak, mesela her ay mesela bir on liradır, yirmi liradır bir yere bağış yapıyorsak mesela bunu devamlı süreli, devamlı yani her ay yapmalıyız. Mesela yani devamlı olanını az da olsa, yani bir yardım yapıyorsak beş lirada yapıyorsak, on lirada yapıyorsak bunu devamlı bir şekilde yaparsak inşallah e, Peygamber Efendimizin şefaatine de nail oluruz. Yüce Rabbimizin de rızasını kazanmış oluruz inşallah. Biz e, Yüce Rabbimizden razıyız. Razı olmamamı gibi bir şansımız yok. İnşallah Yüce Rabbimiz de bizden razı olur. Ee, İnşallah sizlere faydalı olmuşuzdur. Bu şekilde kısa kısa çok fazla ayrıntıya girmeden böyle ayet hadisleri paylaşarak inşallah sizlere faydalı olacağız. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Tekrar yani her videoda söylüyoruz ama hani e, etkileşim olması adına ve insanlara faydalı olabilmek adına bunları söylüyoruz. Sayfamızı takip edip Instagram sayfamızı yani takip edip YouTube sayfamıza da abone olursanız inşallah bizlere destek vermiş olursunuz. Bizlere destek verdiğiniz zaman da hem sevap kazanmış olursunuz. Çünkü e, bu yaptığımız salih işi insanlara aktarmada bir yardımınız dokunmuş olur. Teşekkür ediyorum. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.